Selam arkadaşlar. Bugün çektiğim zenginlik ve fakirlik shorts'unu gördükten sonra, tekrar izledikten sonra bir karar verdim. Benim kesinlikle sigarayı bırakmam lazım. Yani üniversiteye başladığımda yurttaki arkadaşım, o da arkadaşım çok güzel sigara içiyor diye, kederleniyor diye ben de paket almaya başlamıştım. Lisede içmiyordum açıkçası. Lisede çok sevmiyordum sigarayı da. Kokusu falan bayıyordu. Tuvalette içiliyordu. Tekirdağ'da lise okudum. Kötü bir liseydi. Tanç F M'in sesini kısalım. Üniversitede başladım. Bir başlama öyle işte. kırka doğru gidiyoruz. on beş yıldan fazla zaman olmuş. Bırakmam lazım. Sabah zengin insanları görünce fark ettim ki gerçekten fakirim yani. Görüntüm de fakir, tercihlerim de fakir. Bir sigara bırakma challenge'ına merhaba diyorum. En son kalan sigaralarımı sayayım. dört tane kalmış. Bu dört tane içtikten sonra başlasın. <laughs> Olur mu? Denemeye değer. Görüşürüz. Günaydın, merhaba. Arkadaşlar sigara bırakma shorts'u çekmiştim. Başaramadım ilk gün. Yine gittim sigara aldım ama daha az zehirleneyim diye incelerden aldım. Kendim kadın sigarası olarak tarif ettiğim sigaralardan aldım. Bugün ne yaptım? Bugün de hastaneye gittim sabah erkenden. İlk randevuyu ben aldım. Dedim ki ben bu sigarayı bırakmak istiyorum. Sigara bırakma polikliniğine gittim. Doktor da dedi ki sen dedi ara sıra gel dedi. Sigarayı da bırakmaya çalış dedi. Ben sana inanıyorum dedi. Motivasyonun çok iyi dedi. Alkış İbrahim'e. Motivasyonun çok iyi dedi ve beni yolladı. <laughs> Devletin verdiği, desteklediği bir ilaç varmış. O ilaçla başlayacağız. Ama ben o sırada yine içmemeye çalışacağım ve buradan sizle paylaşacağım. Şu sigara illetinden kurtulup ben de zengin, seçkin insanlar gibi gözükmek istiyorum. Sağlıklı olmak istiyorum. Böyle. İnsan istiyor. İbrahim'in dünyasında kal. Görüşürüz.
Olacak altı saattir sigara içmiyorum ya. altı saatte var ya, şu an ensemde bir ağrı var. Nasıl dayanacağım bilmiyorum. Ne kadar kötü bir şeymiş sigara ya. Sabah son sigaramı içerken fark ettim. altı dakika. Bir sigara altı dakikada içiliyor. Arabadaydım. altı dakika içinde bitti bir sigara. Günde yüz yirmi tane ise yüz yirmi dakika. Günde iki saat boyunca sigara pohpohluyormuşuz lan. Ne kadar ilginç. Çok ilginç, şimdi fark ettim. Bir sigara altı dakika sürse yirmi tane sigara içsen yüz yirmi dakika. Vay be. İçmeyin arkadaşlar, bu sigarayı içmeyin ya. Bırakmamız lazım. Deniyoruz. Caddebostan'dan selam.
Günaydın, selam. Bugün sigarayı bırakma challenge'ımda üçüncü gün mü oldu? Üçüncü gün başladı. İki gün doldu. Arkadaşlar çok zor. Kesinlikle çok zor. Vücudunuzun farklı yerleri ağrıyor. Burnunuzun içi kaşınıyor. Boğazınızın içi gıcıklanıyor. Böyle bir şey takılıyormuş gibi oluyor. Sırtınız ağrıyor. Belki benim kurye olduğum <laughs> için de sırtım ağrıyor olabilir. Gerçi benim hep sırtım ağrır ama sırt ve bel ağrısı hariç diğer tüm ağrıları sigaraya bırakmaya şey yapabiliriz, atfedebiliriz. Yine konuşamadım. Bu da böyle bir shorts olacak. Ama sigarayı bırakmak çok zor arkadaşlar. Kesinlikle bırakmayı düşünen çevrenizde insanlar varsa destek olun.
Her konuda yardımcı olmaya çalışın. Özellikle bazen asabi oldukları zaman dikkat edin. <laughs> Hep de yardım etmenize gerek yok. Biraz da dikkatli olun. Ee, sigara kötü bir alışkanlık. İki gün oldu. Bugün başlayacak. Ümitli miyim? Ümidim var. Bugün eve içmeden dönebileceğim. Zaten eve gittikten sonra biraz daha okey. Akşam oluyor, yorgun oluyorsun. Düşünecek bir şeyin kalmıyor. Önemli olan gün içi. Enerjin varken sigara içmemek. Yani şu iki günlük şeyimde bu oldu, deneyimde. Ben daha önce de sigara içmeyi bırakmaya çalıştım. Başarılı olduğum yerler vardı. O başarısız olduğum yerler vardı. Bu sefer daha tecrübeliyim. Bakalım, heyecanlıyım da. Bir tane uygulama var. Hissettiğin duyguları seçiyorsun. Coşku, haz, heyecan hepsini seç. Uygulama hata verdi. Dedi ki en fazla üç tane <laughs> seçebilirsiniz. Küfür ettim ve uygulamayı kapattım sonra. Sigarayı bırakınca biraz asabi de oluyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin, anlayın yani. Dikkat edin. Bol şans dileyim. Görüşmek üzere. Günaydın, selam. Eşimden gizli açtığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sigarayı bırakma challenge'ımda beş gün oldu arkadaşlar. yüz yirmi saattir sigara içmiyorum. Normalde içtiğim sigara da Camel Black'ti. Detayda vereyim. Sigarayı bırakın. Sigara sağlığa zararlıdır. Bir tane uygulama var bununla ilgili. Ben beş gündür kullanıyorum. Uygulamadan özlü sözler falan var, böyle motivasyon cümleleri var. Seni takip ediyor işte, şu oldu, bu oldu, akciğerin temizlendi, burnunda falan filan. Kesinlikle uygulamayı da destekli kullanın. İlk beş biraz zor geçiyor olabilir. Herkesin farklı tabii, benim de çok zor geçti. İlk üç gün inanılmaz zor geçti. Zaten videolarda da göreceksin. Sigarayı bırak, size şimdi birkaç tane motivasyon cümlesi oku. İsmi Quit olması lazım, yani öyle okunuyordur. Buradan sizi takip ediyor böyle. Çok güzel bir uygulama. beş gün oldu. Bunu açıp bakmam bile yeterli zaten. Benim en çok sevdiğim kısma gelelim. Günlük bu kısım. Motivasyon kartları var. Sigara bıraktıktan birkaç ay sonra sigara içme istekleri kaybolacak ve geçmişte kalan birer hatıraya dönüşecek. Ya bunları okuyorsun böyle, çok iyi geliyor. Ben şimdi ilk üç gününü bulayım. Son günlerdekiler çok etkili olmadı. Zaten biraz da azalmıştı yoksunluğum. İlk üç gün en zorudur. Sıkı durun. Sigara bırakma konusunda doğru yoldasınız. Bu yakında belirli belirsiz bir anı olarak kalacak. Yani bunu açıp okursan arkadaşlar ilk üç gün özellikle bu işe yarar yani. İlk üç gün en zorudur. Sıkı durun. Sigara bırakma konusunda doğru yoldasınız. Bu yakında belirli belirsiz bir anı olarak kalacak. Bol bol bu motivasyon kartlarını okuyun. Faydasını göreceksiniz, inanın bana.
Bunun zor olması olağandır ama bu imkansız değil. Bir sigara içme isteğine direndiğiniz her seferde hedefinize daha çok yaklaşırsınız, daha güçlü olursunuz. Gözlerinizi kapatın ve hayatınızda minnettar olduğunuz tüm şeyler üzerine derinlemesine düşünmek için bir, bir mola verin ve ellerinizi ve zihninizi meşgul edin. Bir kare bulmaca üzerine çalışabilir, bir romandan birkaç sayfa okuyabilir veya en sevdiğiniz oyunu oynayabilirsiniz.